Merhaba, ben DenizPortföy Araştırma Bölüm Müdürü Onur Baysal. DenizPortföy olarak piyasalardaki güncel gelişmeleri ve öngörülerimizi podcast yayınımızda sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yurt dışı piyasalarda ABD'nin uygulayacağı ek vergi ve tarifeler Çin haricinde birçok ülke için yürürlüğe girerken Fed yetkililerinin açıklamaları da ay boyunca yakından takip edildi. Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole'da yaptığı konuşma sonrası Fed'in Eylül'de faiz indirimine başlayacağı beklentisi artarken yıl sonuna kadar toplam 50 baz puanlık indirim beklentisi devam ediyor. ABD borsalarında yeni zirveler görülürken Avrupa ve Asya borsalarında da genelde yukarı yönlü bir seyir vardı. Faiz indirimi beklentisiyle dolar zayıf bir görünüm sergilerken ons altın ve ons gümüşe olan ilginin arttığını gördük. Altın yeni rekorlar kırarken gümüş son 17 yılın en yüksek seviyelerini test etti. Brent petrol ise 70 dolar civarındaki hareketini sürdürdü. OPEC global büyüme beklentisini bu yıl için %2,9'dan %3'e çıkarırken 2026 yılı için %3,1 olan beklentisini korudu. Geçtiğimiz ay açıklanan önemli küresel ekonomik verilere bakarsak, ABD'de tüketici fiyatları Temmuz'da aylık bazda %0,2, yıllık bazda ise %2,7 ile beklentilerin altında artarken çekirdek tüfede yıllık artış %3,1 oldu. Üretici fiyatları ise aylık bazda %0,9 artarak beklentileri aştı. ABD'de ikinci çeyrek yıllık büyüme rakamı %3'ten %3,3'e revize edilirken ilk çeyrekteki %0,5'lik küçülme bir nevi telafi edilmiş oldu. ABD Temmuz ayı tarım dışı istihdam verisi 73 bin ile beklentinin altında kalırken işsizlik oranı %4,2 ile beklentilere paralel geldi. S&P, ABD'nin AA artı olan kredi notunu teyit ederken kamu maliyesine yönelik risklere dikkat çekti. Euro bölgesinde Temmuz ayı enflasyonu aylık ve yıllık bazda sırasıyla %0 ve %2 olarak kaydedildi. Euro bölgesi ikinci çeyrek öncü büyüme verisi %1,4 ile beklentiye paralel gelirken Ağustos ayı öncü PMI verileri de ekonomik aktiviteye dair pozitif sinyaller verdi. İngiltere Merkez Bankası politika faizini beklentiler dahilinde %4'e indirdi. Çin Merkez Bankası beklendiği gibi faiz oranlarında bir değişikliğe gitmezken Japonya'da yıllık %3,1 artışla beklentileri aşan çekirdek enflasyonun faiz artırımı beklentilerini desteklediğini gördük. Yurt içinde ise Merkez Bankası yılın 3. enflasyon raporunda bu yıl için ara hedefini %24 olarak belirlerken bir önceki raporda %19, %29 olan tahmin aralığını da %25, %29 olarak revize etti. 2026 yılı için ara hedef %16 olarak açıklanırken tahmin aralığı da %13, %19 bandına revize edildi. Ağustos ayı enflasyonu %2,04 ile %1,8'lik piyasa beklentisinin biraz üzerinde gelirken yıllık tüfe %32,95'e indi.
Üretici fiyatlarındaki artışsa aylık ve yıllık bazda sırasıyla %2,48 ve %25,16 oldu. Hazine nakit dengesi Temmuz'da 68,5 milyar lira açık verirken Ocak-Temmuz döneminde toplam açık 1,4 trilyon liraya yükseldi. Haziran'da cari işlemler açığı 2 milyar dolar ile beklentiyi aşarken son 12 aylık toplam açık 18,9 milyar dolar oldu. Merkezi yönetim bütçesi Temmuz'da 23,9 milyar lira açık verirken yılın ilk 7 ayında toplam bütçe açığı 1 trilyon liraya çıktı. Dış ticaret açığı Temmuz'da yıllık bazda %11,8 azalarak 6,4 milyar dolara inerken Ocak-Temmuz döneminde açık yıllık bazda %12,2 artışla 55,9 milyar dolara yükseldi. Sanayi üretimi Haziran'da yıllık bazda %8,3 ile son 16 ayın en yüksek artışını kaydetti. Mevsim etkilerinden arındırılmış işsizlik oranı Temmuz'da %8 ile son 4 ayın en düşük seviyesine indi. Merkez Bankası rezervleri 176,5 milyar dolar ile yeni rekor kırarken KKM hesap açma ve yenileme işlemleri sonlandırıldı. KKM büyüklüğü ise gerilemesini sürdürerek 430 milyar liranın altına indi. Borsaya olan yabancı ilgisi sürerken BIST 100 endeksi de ay içerisinde 11.605 seviyesini gördü ve TL bazlı yeni rekor kırdı. Endeks Ağustos ayını %5,1 yükselişle tamamladı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Piyasa Gündemi serimize abone olarak Deniz Portföy'ü takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.